Bu da güzel oldu. Çok beğendik. Beğenmemek mümkün değil. Çok büyük emek var. Çocuklar, size teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Hocam, çok teşekkür ediyorum.
Sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda da eğitimde nasıl katkılar sağladığını, hayatı öğrettikleriyle üzerinde minnetlerimizi sunmak için toplanmıştık. Bugün ayrıca balkabağının e, sembolize olarak yenilikçi ve bereket olarak da e, sembolize edilebiliyor. Biz bununla birlikte dördüncüsünü düzenlediğimiz geleneksel balkabağı şenliğimizde Musa Hoca rektörümüz ve dekanlarımızın yardımıyla birlikte bu etkinliği düzenlemiş bulunmaktayız. E, tüm öğretmen ve öğretmen adaylarımızın burada Öğretmenler Günü'nü kutlamış bulunuyor. Ee, arka bahçemiz var. Bizim okul dışı öğrenme topluluğu olarak yaptığımız ve orada domates, salatalık tarzında farklı bitki ve şeyler de ektiğimiz bir küçük bir bahçe seramız var arka kısımda. Bu yıl ayrıca orada kompost etkinliğimiz de olacak. Oradaki etkin, oradaki ektiğimiz besinleri böylelikle şenlik ve e, etkinliklerimizde kullanmış bulunmaktayız.